Zayıf Akım portalına hoş geldiniz. Bugün H I D Global'den Yücel Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Yücel Bey.
Hoş bulduk Hakan Bey. Davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür iyiyiz. Ee, umarım siz de iyisinizdir. Ee, zor günlerden geçiyoruz.
Biz,
Ee, e, inşallah bu e, günleri de e, çabucak atlatırız sağlık içerisinde inşallah.
biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Yücel Bey, bize öncelikle kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Tamamdır. İsmim Yücel Simitçi. E, H I D Global e, Bölge Satış e, Müdürüyüm. E, Türkiye'ye dahil olmak üzere dört ülkeye daha e, bakıyorum. Bunlar Macaristan, Romanya, Bulgaristan ve İsrail. E, yaklaşık üç senedir H I D ile beraberim. E, H I D'nin geçiş kontrol sistemleri ürünleriyle, e, yani ürünlerin benim yönetimim altında bu bahsettiğim ülkelerde. E, H I D'den bahsedecek olursak, e, H I D bin dokuz yüz doksan yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuş bir e, firma. Tamamen ihtiyaçtan dolayı e, <laughs> böyle bir e, firma ortaya çıkmış bu arada. Çok ilginç bir de hikayesi var. E, aslında e, havacılık endüstrisinde e, biliyorsunuz elektronik e, komponentler çok önemli.
Nasıl?
Hatta bir, bir vidanın bile uçağın düş, düşmesine sebep olabileceğine dair e, biliyorsunuz hikayeler var.
Evet.
E, uçak parçalarının e, R F I D ile takibi e, üzerine e, bir araştırma yapıyormuş Hughes Aircraft mühendisleri ve demişler ki böyle bir çözüm bulamadık. E, en iyisi kendimiz yapalım.
<laughs>
Dolayısıyla e, oturup e, H I D'nin ilk temassız teknolojisi olan H I D Prox'u e, bulmuşlar ve orada e, tabii ilk önce kendi işlerini görmüşler ama gün sonunda biliyorsunuz bir e, inovatif bakış geldiği zaman E, bu çok güzel bir ürün.
Hı.
Pazarda bunun benzeri yok şeklinde bir e, şeyle, düşünceyle yola çıkılıp e, Hughes Identification Devices olarak H I D kurulmuş. E, tabii zaman içerisinde e, globalleşme e, ile hani farklı ülkelerde de ofisler satın almalarla büyüdüğü için H I D Global adını e, almış firmamız. E, bahsettiğim gibi geçiş kontrol sistemi e, ekipmanları konusunda e, büyük bir uzmanlığı var. E, fakat e, farklı kategorilerde de ürün ve çözümleri var. E, o, orası tabii benim uzmanlık alanım değil.
Hı hı.
Ne gibi? E, şöyle örnekler verebilirim.
Hı.
İşte pasaport çipleri, e, ondan sonra e, kart veya kredi kartı baskı makineleri, e, bu, vatandaşlık kartları, örnek vermek gerekirse Amerikan Yeşil Kartı bir H I D ürünü olan laser kart.
Hı.
E, bunun dışında e, kendi ürünlerimiz dışında e, farklı kiosk, e, işte biyometrik cihazlar olsun ya da terminaller olsun, bunlar post terminalleri de olabilir. Bunların e, içerisinde modül olarak takılabilen e, okuyucular da e, ya da işte bazı kartlar için çipler de H I D'nin farklı birimleri tarafından e, sunulan çözümler.
Bayağı enteresan olmuş gerçekten. Yani ihtiyaçtan çıkıp bu kadar da global ve başarılı bir firma olması ayrıca takdire şayan. Ee, geçiş kontrol sistemleriyle ilgili dediniz, e, kendi alanınızdan bahsederken. Orada hangi ürün ve çözümleri sunuyorsunuz?
E, yani geçiş kontrol sistemlerinde ana ekipmanlar biliyorsunuz bir e, görünür tarafta bir kart okuyucu ve her zaman cebimizde taşıdığımız e, kartlardan e, oluşuyor. Fakat bunların tabii merkezde yönetilmesi için e, kapıların açılması, kimin yetkili olup ol, olmadığını anla, anlamayı sağlayan sistemler de kontrol panelleri dolayısıyla. Ve bu kontrol panelleri de e, gir, giren çıkanın kim olduğu, e, kimin nereye girmeye yetkili olduğu ya da e, hangi kapının ne zaman açılması gerektiği gibi bunlar tabii daha karmaşık bir seviyede çıkartılabilir.
Senaryolar.
İşte asansörlerin kontrol edilmesi gibi, e, turnikelerin acil bir durumda otomatikman açılması gibi e, senaryolar. Bunlar hep yazılımlar e, aracılığıyla sağlanan e, senaryolar. E, bu yazılımlar için de tabii e, H I D A P I e, veya S D K sağlıyor ve global e, firmalar ya da e, yerel firmalar bu e, A P I'leri kullanarak e, komple çözümler geliştirebiliyorlar. E, bizi tabii en e, en çok e, tanıtan şey e, kartlarımız. Çünkü günün sonunda herhangi bir şirketin ya da herhangi bir kurumun e, çalışanı e, cebinde H I D logosunu zaten e, taşıyor. E, dolayısıyla e, oradan bir e, isim bilinirliği e, sağlanmış durumda.
Hı.
Yine e, bina girişlerinde e, kart okuyucular, bunlar e, pek çok e, farklı kart tipini desteklediği için e, oldukça tercih ediliyor. E, ama derseniz ki farklılaştıran nedir? E, tabii ki geçiş kontrol sistemi bir güvenlik ekipmanı. E, bu güvenlik ekipmanı olma sebebiyle e, sağlanan güvenlik, yani kartın okuyucuyla, okuyucunun panelle, panelin yazılımıyla haberleşmesi güvenli e, bir çerçevede gerçekleşmiyorsa aslında o yatırıma geçiş kontrol sistemi ya da güvenlik sistemi olarak bakmamak gerekiyor. Ha, bilmiyorum, konudan biraz saptım gibi ama e, tipik olarak bunlar.
Yok.
E, belki daha <laughs> ilerleyen dakikalarda daha detaya girebiliriz ama e, az önce bahsettiğim gibi plastik kartın ötesinde çözümlerimiz de var.
Hı hı.
Mesela akıllı telefonunuzla e, hani biliyorsunuz e, A T M'lerden para çekebiliyorsunuz ya da e, postadan ödeme yapabiliyorsunuz.
Evet.
E, bunu aslında belki de dünyada ilk uygulayan e, firmalardan biri biz olabiliriz. Çünkü cep telefonuyla kapı açmayı e, H I D Mobile Access isimli bir çözümle biz e, pazara sunmuştuk ve e, cebimizde taşıdığımız o plastik kartların sanal halleriyle e, telefonunuza kurduğunuz uygulama, onun, tabii onların e, kurulması esnasında bazı güvenlik protokolleri var.
Hı hı.
Aslında basit adımlar. E, cep telefonunuzda Bluetooth veya N F C kullanarak e, iş yerinize giriş yapabiliyorsunuz. E, bu da
Yani o kartlar artık kalkmış oluyor böylece. Yine aynı işlevi cep telefonuyla görüyoruz.
o karta, evet, yani o karta e, ihtiyaç olabildiği durumlar da olabiliyor, olmadığı durumlar da olabiliyor. Ama özellikle e, yüksek teknolojiyle haşır neşir kurumların tercihi akıllı telefonla giriş e, yapılması yönünde. Çünkü her şeyden önce uzaktan iptal edebiliyorsunuz, havadan teslimat yapabiliyorsunuz. Düşünün ki e, ofise gitmeniz lazım.
Tabii.
Bugün kartınızı kaybettiniz. E, sizin size kart çıkarması için birisinin ofiste bulunması gerekiyor, baskı yapması gerekiyor, sisteme tanıtması gerekiyor.
Evet.
Onun yerine her şeyi uzaktan yapabiliyorsunuz.
H I D olarak teknolojiyi de hem gelişen teknolojiye ayak uydururken bir yandan da kendi teknolojisini, e, kendi teknolojisini de geliştiriyor. E, şimdi bu bahsettiğiniz sistemde genelde son kullanıcılar plazalarda karşılaşır. İşte ziyaretçi kartı verilir geçer. Orada çalışan teknik personelin, e, kartının giriş izinleri farklı, çalışanların farklı, herkesin farklı farklı bahsettiğiniz gibi senaryoları oluşturabiliyoruz. Hastanelerde doktorların kullandığı asansörler farklı olur, acil ulaşabilmek için, örneklendirmek gerekirse. E, peki diğer sistemlerle entegrasyonu var mı? Yani yangın alarm sistemi olsun, S D K'dan bahsettiniz ya arada, uygulamayı veriyoruz diye.
Evet. Şöyle ki biz e, H I D Global olarak e, teknolojinin donanım ve yazılım e, tarafında yer alıyoruz ama e, esas farklılaştırmayı sağlayacak e, firmalar bizim partnerlerimiz. Bizim herhangi bir ürünümüz yüzde doksan oranında pazardaki herhangi bir e, farklı geçiş kontrol markasının paneliyle zaten e, uyumludur.
Hı.
E, ya da e, kartlar tarafında da e, öyle bir durum neredeyse söz konusu. Başka bir firmanın okuyucusu bizim e, kartlarımız arasında muhakkak herhangi bir tanesiyle uyumludur. Tabii bunların uyumluluk derecesi tartışılabilir ihtiyaca göre veya e, hali hazırdaki e, uygulamanın şekline göre.
Hı.
Ama e, zaten aslında entegrasyon e, Şöyle, e, kontrol paneli ve yönetim yazılımı tarafını ayrı değerlendirmek gerekirken kart ve kart okuyucu tarafını da ayrı değerlendirmek gerekiyor. E, çünkü kart okuyucu tarafında artık küresel standartlar var.
Hı hı.
Wiegand protokolü, Clock and Data protokolü ve O S D P e, versiyon bir ve versiyon iki olarak, hatta şu anda versiyon iki nokta iki e, S I A tarafından onaylandı. E, Avrupa Birliği standardı da aldı bu arada.
Hı hı.
E, bu standartlara uygun kontrol paneliniz varsa okuyucunuz haliyle e, bu iletişimi sağlayabiliyor. E, kartlar tarafında da e, gene I S O standartları söz konusu. Özellikle yüksek frekanslı kartlarda. E, yüksek frekanstan kasıt on üç nokta elli altı megahertz ve yüz yirmi beş kilohertz olarak iki tane farklı yaygın e, frekans aralığı var.
Hı.
Bu kartlar çünkü temassız çalışıyorlar ve e, temassız çalışırken de belli bir e, iletişim şekli var.
Hı hı.
E, on üç elli altı kartlarda da işte I S O on dört bin dört yüz kırk üç A, I S O yedi bin sekiz yüz on altı gibi e, çeşitli standartlar söz konusu. Bu standartları e, uluslararası kuruluşlar belirliyorlar ve e, bu standartların içerisinde e, bu karşılıklı olarak destekleyen cihazlar birbiriyle en azından basit seviyede iletişim kurabiliyor. Yani uyumlu olabiliyor.
Yani.
E, kontrol paneli tarafına geldiğimizde de e, dediğim gibi A P I ve S D K veriyoruz ve ister global ölçekte olsun partnerimiz, ister lokal ölçekte olsun partnerimiz kendi yazılımını bizim donanımımızla entegre ediyor ve kendi yazılımını başka e, donanımlarla, işte bu C C T V sistemi olabilir, yangın sistemi, hırsız alarm sistemi veya çevre güvenlik sistemi olabilir. Daha farklı sistemler de olabilir. Yani I T sistemleriyle de entegre edebilirler.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu tarafta entegrasyon oldukça e, açık bir e, alt donanım ve e, yazılım seviyesi e, sağlıyoruz.
Giriş çıkış saatlerinden dolayı hat-, hatta çoğu yerde muhasebe tarafından da kullanıldığı oluyor.
P D K S bir, evet.
Bildiğim kadarıyla. Aynen.
Yani şöyle, e, şimdi P D K S ve geçiş kontrol sistemi aslında iki farklı e, çözüm.
Hı hı.
P D K S'de çoğu zaman kapı açma ihtiyacı yok. Kişinin e, o saatte gelip işe başlayıp başlamadığı ya da molaya çıkıp çıkmadığı ölçülür. E, bir kapı açılmaz. Yani duvarda herhangi bir e, elektrik prizine bağlanan bir cihaz şeklindedir genellikle.
Aynen.
Ama geçiş kontrol sistemi hem kapıyı açarken e, hem kilitlerken aynı zamanda o kişilerin saat kaçta mesaiye başladıklarını, yani işe saat kaçta geldiğini, kaçta çıktığını veya iş, istendiği takdirde saat kaçta sigara molasına çıktığını, kaçta başka bir mola verdiğini ya da yemeğe kaçta girip çıktığını, bunları da ölçebilir. E, aslında bir taşta iki kuş diyebiliriz ama bu benzetmeyi yapmak istemiyorum. Aslında hani bir, bir e, ürünle hem e, güvenlik hem de iş verimliliğini e, sağlamak mümkün olabiliyor.
Evet. <chuckles> Ölçebilir.
Kesinlikle.
Aslında güvenlik derken hani bazen şirketlerde eskaza olaylar oluyor. Ben o gün orada değildim, o saatte işte ben moladaydım, yemekteydim gibi durumların da önüne geçiyor. Senin işte kameradan tespit edilemiyorsa örnek veriyorum. E, kartınla burası açılmış, buraya giriş yapmışsın denebilir.
Evet.
Kişilere, ziyaretçilere artık, e, nasıl bir senaryonuz, nasıl bir çalışma mekanizması varsa.
Kartıyla, telefonuyla veya e, hani bahsetmedim ama biyometrik çözümlerimiz de var bizim.
Aynen, aynen. Hı.
E, bu biyometrik çözümlerdeki en e, pazardaki diğer e, şimdi karşı, çok böyle karşılaştırma cümlesi kurmak istemem ama e, en farklı e, yönümüz parmak izi okuma özelliğinde mesela e, multispektral bir sensör kullanıyoruz. Yine kendi alt markalarımızdan Lumidigm'ın bir sensörünü kullanıyoruz. Ve parmağın hem deri üstünden hem deri altından okuma yapabiliyor. Bu da şu demek oluyor. Parmak iziniz çok zayıf veya eliniz çok kirli, çok kesik, hasarlı iz olsa bile parmağınızı gene yüksek oranda tanıyor ve soğuk sıcak ayrımı olmaksızın, böyle, bu tür sorunlar olmaksızın okuma yapabiliyor.
Anlıyor.
E, tabii günümüzde e, pandemi sebebiyle dokunma ihtiyacının e, azaldığını da eklemek gerekiyor ama e, biyometri konusundan devam edecek olursam bu az önce bahsettiğim cep telefonlarımızda biliyorsunuz biyometrik doğrulama imkanı var.
Tabii. Evet.
Yani parmak iziniz ekrandan veya işte başka bir e, telefon üzeri sensörle veya yüz tanımayla e, cihazınızda ilk önce kilidini açıp cihazın daha sonra telefonunuzu okutarak bu çoklu faktörlü doğrulama e, imkanından faydalanabiliyorsunuz.
Hı.
Yani e,
Yani benim telefonumu o almış girmiş değil. Benim yüzümü tanıyacak ve
evet, evet, kesinlikle. E, e, bu hem e, bir sürü büyük biyometrik cihaza yatırım yapma ihtiyacını ortadan kaldırıyor.
Evet.
E, bir taraftan e, iki faktörlü doğrulamayı yapıyorsunuz ve sadece kendi bireysel cihazınızla temas ediyorsunuz. Zaten e, te- telefonumuzu yanımızdan kesinlikle ayırmadığımızı düşünürsek, yani benim defalarca başıma geldi.
Aynen.
Çok acil toplantıya gitmem gerekiyor. Navigasyonu ayarlayacağım. Kaç dakikada gideceğim acaba toplantı e, noktasında derken, aa cep telefonumu evde unutmuşum deyip hemen e, asansöre binip telefonumu geri alıp navigasyonu kurup yoluma gitmişimdir.
Hı.
Yani telefonu unutmak çok basit bir e, artık e, şey değil. Vücudumuzun neredeyse bir uzantısı olmuş durumda.
Evet.
Ama tabii te- kartlar için aynısını diyemiyorum.
Aynen.
E, gene bazı biyometrik cihazlarda E, çok fazla içinde veri olduğu için, çok uzatıyorum lafı kusura bakmayın ama içerisinde çok fazla veri, veri olduğu için bu sefer e, veri kalabalığı oldukça e, yüzü eşlemesi, parmak izini eşlemesi çok uzun zaman alıyor.
Yok yok estağfurullah.
Bazen de diyor ki aa tanımıyorum seni. Sistemdesiniz.
Hı.
E, belki bundan önce üç yüz, üç yüz, e, üç yüz elli gün, üç yüz gününde siz tanıyan cihaz üç yüz birinci gün oldu.
Ama tanımıyor.
Tanımıyor sizi. Bir daha okutuyorsunuz gene tanımıyor.
Evet.
Ne oldu? İşte hafta sonu işte e, şey yaparken, e, patates doğrarken diyeyim artık ya da bu balığı temizlerken elinizi kestiniz, sizi tanımıyor.
Evet.
E, ya da işte benzer örnekler arttırılabilir. Sakal bıraktınız, yüz tanıma sistemi sizi tanımıyor.
Evet.
Ama telefonunuzdaki öyle değil. Size e, sürekli olarak biliyor, öğreniyor bir şekilde. E,
Bir tek, bir de bir tek sizi biliyor.
kesinlikle. Sadece bir veriyi eşlemesi gerekiyor dolayısıyla.
Aynen.
O yüzden e, yüzde yüz hatasız çözüm e, olarak düşünülebilir.
Yani çok güzel bilgiler verdiniz. Ee, şimdi bir diğer alanından bakacak olursak, benim de arada söylediğim gibi her işletmenin senaryosu, her işletmenin çalışma şekli ve ihtiyacı farklı olabilir. Ama genel anlamda son kullanıcılara bu ürün ve çözümleri seçerken neleri tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etmelerini önerirsiniz?
E, öncelikle pazarda çok fazla sayıda e, ürün var. Yani e, ben kart okuyucuyum, ben temassız kartım, ben kontrol paneliyim diyen pek çok ürün var.
Hı hı.
E, günün sonunda bunları birbiriyle karşılaştırabilmek açısından e, ilk önce ben standartlara bakmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü işte evet C E standardı herkes bir şekilde elektronik ürün ürettiğinde ürünün üzerinde bu C E işaretinin olması gerekiyor. Ama e, kart ile okuyucu arasında bir e, şifreleme gerekiyor. Eğer bu şifreleme yoksa onun, zaten o sistemin güvenliğinden bahsedemeyiz. E, şöyle şöyle düşünün.
Hı hı.
Pazardaki geçiş kontrol sistemleri için en büyük tehdit klonlanma riskidir. Yani sizin cebinizde aynı kredi kartı gibi düşünün.
Evet.
Kredi kartınızı birisinin post makinesiyle e, cebinizdeyken okutup temassız işlemle para çekmesi gibi düşünün. E, cebinizdeki temassız kart ya e, kartı birisi klonlayabilir bir teknoloji ise, yani şifresiz, şifrelenmemiş bir kart kullanıyorsanız e, bunu e, bu veri içindeki veriyi okuyup sizin yerinize herhangi bir lokasyona giriş yapabilir. Bu iş yeriniz olabilir mesela.
Evet.
Eğer bu kartın içerisinde e, yüksek oranda bir şifreleme varsa, standartlara dayalı, işte NIST E H gibi standartlara dayalı bir şifreleme varsa e, o tür bir klonlama cihazıyla bunu kolayca kırması mümkün değil. Hatta hani e, burada hiç detaylarına girmedim ama S E O S adı verilen bir teknolojimiz var. Bu S E O S teknolojisinde zaten e, klonlanma diye bir şey söz konusu değil. Ama e, bunun arka planında bahsettiğim standartlar var. E, bu standartlarla güvenli hale getirilmiş ve pek çok e, pek çok e, yüksek düzeyde şifreleme işlemi çok kısa bir sürede gerçekleşiyor.
Evet, anladım.
Düşünün, temassız bir işlem esnasında sadece yaklaştırıyorsunuz, hiç temas bile ettirmeden o e, binlerce karışık e, şifreleme algoritması çalışıp doğrulamayı sağlıyor. Bunun olabilmesi için okuyucu tarafında da bunu e, bu şifrelemeleri hesaplayabilecek bir işlemciye ihtiyaç var. E, ve pazardaki maalesef çoğu üründe böyle bir e, kripto prosesör dediğimiz yapı bulunmuyor. O yüzden çok büyük bir fiyat kırılımı gördüğü e, zaman son kullanıcılar şeye dikkat etmeliler.
Hı hı.
Bu okuyucunun içerisinde bir e, şifre çözme ve şifreleme e, prosesörü işlemcisi var mı? Eğer bu yok ise zaten e, güvenliğin, uzun vadeli güvenlikten bahsedemeyiz. Belki kısa süreli bir e, parola işaret mantığıyla bir güvenlik sağlanabilirse de uzun vadeli bir e, yatırım olmaz. Çünkü biliyorsunuz teknoloji geliştikçe bu tür e, araçlarda ortaya çıktıkça e, artık güvenlikten e, yani yüksek şifreleme yoksa e, güvenlikten bahsedemez hale geliyoruz.
Evet.
E, aynı şey standart, siz de bahsetmiştiniz, entegrasyon konusu. E, sistemlerin birbiriyle uyumlu olup olmadığını gözetmek gerekiyor. Yani bugün belki merkezde bir e, X markasından karar verdi çözüm olarak e, işletme ihtiyaçlarını görüyordu, ölçeğini e, yeteri kadar karşılıyordu ama belki birkaç sene sonra öyle bir e, iş e, hacmi gelişti ki artık o işletmenin sahip olduğu sistem onu karşılayamaz hale geldiğinde e, ölçeklenebilir bir e, yapıya sahip olması gerekir.
Hı hı.
Ölçekleyemiyorsa da o sistemi e, taşıyabileceği uyumlu bir e, donanım satın alması yapması gerekir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, arayüzlerin birbiriyle uyumlu olması, işte Wiegand arayüzü dedim ama bugün artık Wiegand değil, O S D P dediğimiz e, şifreli ve e, altyapısal olarak e, kurulum kolaylığı sağlayan bir teknoloji var. Okuyucu ve kontrol paneli arasında iletişim sağlayan. E, böyle bir teknoloji tercih edilebilir. Dediğim gibi bu zaten S I A tarafından onaylanmış, artık Avrupa Birliği standardı da taşıyan bir e, iletişim protokolü. E, günün sonunda e, yazılım tarafında da e, açık e, mimari ile çalışabilecek yazılımlar tercih edilmeli ki e, yazılım tarafında bir değişikliğe gidilmek zorunda kalındığında en azından merkezdeki kontrol paneli donanımlarının değişmesi gerekmeyebilir.
Evet.
E, bu, bu anlamda söyleyeceklerim kısaca bunlar. Hani çok fazla detaya girilebilir ama e, çok da kar, kafa karıştırmak istemiyorum <laughs> açıkçası detaylara girerek.
Evet. Doğru.
Ee, en kısa yolu yaptığınız işe göre, yap, yapacağınız yatırıma göre doğru e, senaryolaştırılmış, doğru uygulanmış aslında referansları da kontrol etmek burada çok önemli. Biz hep onu öneriyoruz.
Evet.
E, doğru referans doğru sonuca sizi götürür, doğru firmalara götürür. En azından kimlerden ne istediğini, neye göre hangi markaları tercih edip hangilerini elediğini e, tespit edebilirlerse bu bizim tarafımızdan hani öneridir. Onlar için daha iyi olur. Sizin de belirttiğiniz gibi geleceğe yönelik yatırım ve diğer teknolojilere entegrasyonu çok önemli. E, son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Um, <laughs> şimdi bunlara e, eklemem pek kolay olmayacak. E, bir hayli düşünmem gerekir <laughs> aslında.
Hı.
E, yani açıkçası tekrar böyle bir e, hatırlatma niteliğinde olacak ama e, bence geçiş kontrol sistemlerine kartı okutayım da kapıyı bana açsın yeter gözüyle bakmamak gerekiyor. Bu gerçekten bir güvenlik sistemi. Bunun e, üzerinde bu kadar çalışılması, işte bu kadar üst düzey ürünlerin ortaya konmasının muhakkak bir sebebi var.
Hı hı.
E, bugün güvenlik riski olmayabilir bazı şeyler ama e, zaman içerisinde e, o göz ardı edilen e, sebeplerden dolayı e, büyük problemler yaşanabilir açıkçası.
Evet, ne yazık ki.
E, erişim e, özellikle tesislere can ve mal güvenliği konusunda çok ciddi öneme sahip.
Ne yazık ki.
E, biliyorsunuz hani evlerimizde, iş yerlerimizde alarm sistemlerini kuruyoruz. E, bunlar akşamdan sabaha e, iş yerlerine birisinin e, habersiz girmesi durumunda bize e, uyarı yollayabiliyorlar ama e, bu e, tabii evlere genel olarak e, bunu yansıtamam ama en azından site, apartman girişleri veya e, işte küçük işletmelerin bile aslında bu tür çözümlere gündüz güvenliği için ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. E, katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. E, bizi davet ettiniz. E, bilgilerimizi paylaşma şansı bulduk. E, umarım faydalı olabilmişizdir. E, dinleyicilerimize ve e, sizin e, sorularınız aracılığıyla. Çok çok teşekkür ederim.
O zaman tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.